Yağmur, İstanbul'un dar sokaklarını kamçılarken, babamın mezarının başında diz çöktüm. Toprak ıslak ve ağırdı, tıpkı göğsümdeki yük gibi. Ağabeyim Mehmet, siyah takım elbisesinin yakasını düzelterek yaklaştı ve kulağıma eğildi. Tuncay, babanın vasiyeti net. Sen, sen bu aileye layık değilsin. O hastalık yüzünden mirasın yok. Git, bir daha dönme. Sözleri bıçak gibi saplandı ama ben sadece başımı kaldırdım, boğazın gri sularına baktım. O anda rüzgar bir fısıltı getirdi, sanki babamın sesi. Oğlum, senin yolun farklı ama güçlü ol. O gün her şey değişti. İstanbul, binlerce yıllık şehriyle, sırlarını fısıldayan bir sevgili gibiydi. Ben Tuncay, yirmi sekiz yaşında bir adam, Beyoğlu'nun kalabalık caddelerinde büyümüş ama kalbimin derinliklerinde bir fırtına taşıyan biriydim. Çocukluğum, Galata Kulesi'nin gölgesinde geçmişti, babamın antika dükkanında, eski halılar ve bakır eşyalar arasında koşuştururdum. O, geleneksel bir adamdı, namazını kılar, çayını demli içerdi. Annem ise yumuşak bir kadın, her akşam sofrayı kurar, bize masallar anlatırdı. Ama ben, ben farklıydım. Ergenliğimde okul arkadaşlarımın kızlara olan hayranlığını izlerken, içimde bir boşluk büyürdü. İlk kez, on altı yaşımda bir hamamda o eski, buhar dolu mekanda bir gencin gözlerine bakarken anladım. Kalbim hızlandı ama korkuyla doldu. Türkiye'de eşcinsellik bir sırdı, aileler için utanç, toplum için lanet. Üniversiteye başladığımda mimarlık okudum. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin koridorlarında hayaller kurardım. Kendi evlerimi tasarlamak, boğaza bakan bir atölye açmak. Ama hayallerim gerçeklerle çarpıştı. Bir gece bir partide bir adamla adı Kerem'de öpüştüm. Karanlık bir köşede müzik kulakları sağır ederken. Ertesi gün bir arkadaşım gördü ve fısıldadı: "Dikkat et, Tuncay. Bu şehir affetmez." O günden beri gardırobumu kilitledim. Gündüzleri normal bir öğrenci, geceleri ise İstiklal Caddesi'nin neon ışıklarında kaybolan bir gölgeydim. Babamın ölümü her şeyi tetikledi. Kalp krizi, ani ve acımasız. Cenazede ailem toplandı. Mehmet, bankacı abim, kız kardeşim Ayşe, evli ve mutlu ve kuzenler, teyzeler. Vasiyet okunduğunda noter bey sesini yükseltti. Tuncay Bey'e, ailenin onurunu lekeleyen davranışları nedeniyle miras hakkı tanınmamıştır.
Lekeleyen davranışlar. Babam mı yazmıştı? Yoksa Mehmet mi zorlamıştı? Gözlerim doldu ama ağlamadım. Dışarı çıktım, yağmura karıştım. Beyoğlu'na yürüdüm, ayaklarım ıslak kaldırım taşlarında kayarken. Bir kahvehaneye sığındım, o küçük, eski moda yerlerden biri, duvarlarında sararmış fotoğraflar asılı. Orada onu gördüm. Selim. Masanın köşesinde oturuyordu, bir fincan Türk kahvesi önünde, gazete okurken. Uzun boylu, koyu kahverengi saçları dağınık, gözleri zeytin gibi derin. Otuzlu yaşlarında görünüyordu ama gülümsemesi gençti. Beni fark etti, başını kaldırdı. "Islanmışsın, kardeşim. Otur, bir çay ısmarla." Sesi yumuşaktı ama içinde bir güç vardı. Oturdum, ellerim titreyerek. Konuşmaya başladık yağmurdan, İstanbul'dan, hayattan. O bir ressamdı, Beyoğlu'nda bir atölyesi vardı, portreler yapardı. "İnsanların ruhunu yakalarım," dedi gülerek. Ben de anlattım, babamdan, okuldan. Ama sırrımı sakladım. O gece kahvehaneden ayrılırken Selim bana kartvizitini verdi. "Gel, atölyeme. Belki bir portreni çizerim." Kalbim attı. Ertesi gün gittim. Atölyesi dar bir sokakta, eski bir apartmanın üst katındaydı. Duvarlar tuval dolu, boya kokusu havayı sarmıştı. Beni koltuğa oturttu, fırçayı eline aldı. Saatler geçti, konuşmadık. Sadece bakışlarımız buluştu. O an hissettim, bu adam beni görüyordu. Gerçek beni. Günler haftalara döndü. Selim'le buluşmalarımız sıklaştı. İstiklal'de yürüyüşler, Boğaz'da simit yemek, hamamda evet, o buharlı mekanda sohbetler. Bir akşam, atölyesinde, şarap içerken, elimi tuttu. "Tuncay, senin gözlerinde bir hüzün var. Anlat bana." Anlattım. Her şeyi. Eşcinselliğimi, korkularımı, babamın ölümü. Gözyaşlarım aktı, o sarıldı bana. İlk öpücüğümüz o geceydi. Yumuşak, derin, sanki boğazın dalgaları gibi. Aşk işte buydu, yasak ama özgürleştirici. Ama mutluluk kısa sürdü. Mehmet aradı bir gün, "Tuncay, eve gel. Aile toplantısı." Gittim, Beylikdüzü'ndeki aile evine. Oturma odasında annem ağlıyordu, Ayşe suskundu. Mehmet konuştu, babanın notunu bulduk. Senin. O halini biliyor. Miras bize kalıyor. Senin payın yok. Kalbim kırıldı. Neden, diye sordum. Çünkü ailemizi rezil edemezsin, diye bağırdı. Annem araya girdi, oğlum, dua et, değiş. Değişmek mi?
Kaçtım oradan, Selim'in kollarına. Selim'le aşkımız büyüdü. O, beni anlıyordu. Türkiye değişiyor, Tuncay. Biz de değişeceğiz. Birlikte planlar yaptık. Ben mimarlık diplomamı alıp, o resimlerine devam edecek, birlikte bir hayat kuracaktık. Ama toplum, gölgelerde bekliyordu. Bir gece Beyoğlu'nda el ele yürürken, bir grup genç bağırdı, İbne. Taş attılar. Selim beni korudu ama dudağı kanadı. O an, korku geri döndü. Ama aşkımız daha güçlüydü. Selim'le geçirdiğim günler bir rüya gibiydi. Sabahları atölyesinde uyanırdık, o fırçayı eline alır, ben kahve yapardım. İstanbul'un pencereden sızan ışığı tenimizi okşardı. Senin için bir ev tasarlayacağım, derdim gülerek. Boğaz manzaralı ama gizli bir bahçesi olsun bizim için. O güler, portreni yapacağım, ruhunla dolu, derdi. Aşkımız sessiz bir nehir gibi akıyordu, derin ama taşkınsız. Türkiye'de eşcinseller için hayat bir denge oyunu, görünmez ol ama var ol. Bir gün Selim bana bir sürpriz yaptı. Galata'ya götürdü beni, kuleye çıktık. Şehrin panoraması ayaklarımızın altındaydı, minareler, köprüler, martılar. Burası bizim, dedi, elimi sıkıca tutarak. Rüzgar saçlarımızı dağıtırken, öpüştük ilk kez gündüz vakti, açık havada. Kalbim özgürdü. Ama inerken, telefonum çaldı. Ayşe'ydi. Tuncay, Mehmet hasta. Gel lütfen. Endişelendim, koştum eve. Mehmet yatakta yatıyordu, yüzü solgundu. Kanser, dedi annem fısıldayarak. Gözyaşlarım aktı. Abim, katı adam, şimdi kırılgandı. Tuncay, affet beni, dedi zayıf sesiyle. Miras için. Korktum. Ailemizi korumak istedim. Sarıldım ona, kinim eridi. Hepimiz insanız, abi. O gece hastanede bekledik. Selim yanımdaydı, gizlice ailemden sakladık. Ama Ayşe fark etti, bakışları sorgulayıcıydı. Mehmet'in hastalığı bizi birleştirdi. Haftalarca hastanede nöbet tuttum, işimi bıraktım, geçici bir kafede çalışıyordum zaten. Selim destek oldu, resimlerini sattı, bana para verdi. Birlikte atlatacağız, derdi. Ama içimde bir şüphe büyüdü, ya ailem Selim'i öğrenirse? Ya Mehmet iyileşirse ve yine dışlarsa beni? Korkum, aşkımı zehirlemeye başladı.
Bir akşam, hastaneden dönerken, Selim'le tartıştık. Neden saklanıyoruz, diye sordu. Çünkü burası Türkiye, Selim. Hamamda bile dikkatliyiz. O sinirlendi, değişmek için savaşmalıyız. Haklıydı ama ben yorgundum. O gece ayrı uyuduk. Sabah, özür diledim, barıştık, daha sıkı sarılarak. Mehmet iyileşmeye başladı. Kemoterapi bittiğinde, eve döndü. Aile yemeğinde, masaya oturduk. Annem çorbayı koydu, babamın fotoğrafı duvarda gülümsüyordu. Mehmet konuştu, Tuncay, miras. Belki yeniden düşünürüz. Umutlandım ama biliyordum, değişim yavaş. O sırada yeni bir fırsat doğdu. Üniversite arkadaşımdan bir iş teklifi, bir mimarlık firmasında staj. Kabul ettim. Selim'le kutladık, Beyoğlu'nda rakı içtik gizli bir meyhanede. Gece atölyesinde aşkımız alevlendi. Vücutlarımız birbirine değdiğinde ruhlarımız dans etti. Yasak değildi artık, bizim gerçekliğimizdi. Ama kader sürprizlerle doluydu. Bir gün postadan bir mektup geldi, babamın eski avukatından. Tuncay Bey, babanızın gizli bir hesabı var. Size bırakılmış ama koşulu var, aile onayı. Koşul. Kalbim sıkıştı. Mehmet'e sordum. Bilmiyordum, dedi ama gözleri kaçıyordu. Şüphelerim arttı. Selim'e anlattım, o teselli etti, güven, Tuncay. Aşk gibi. Ama geceleri uyuyamazdım. İstanbul'un sirenleri içimdeki fırtınayı andırıyordu. Sonra ihanet geldi. Ayşe bir gün atölyeye geldi. Tuncay, Selim'le ne işin var, diye sordu doğrudan. Şok oldum. Nasıl bildin? Gördüm sizi, Galata'da. Korku sardı beni. Lütfen söyleme. O yumuşadı, kardeşim, seni seviyorum. Ama Mehmet. O öğrenirse. Sustu. O gece Selim'le konuştuk. Açık olalım mı, diye sordum. Hayır, dedi. Henüz değil. Ama geç kalmıştık. Mehmet, iyileşmiş halde bir gün beni aradı. Tuncay, o ressamla mı berabersin? Ayşe anlattı. Sesim titredi. Evet. Sustu, sonra, gel eve. Konuşalım. Gittim, korkuyla. Oturma odasında Mehmet oturuyordu. Sen bir eşcinselsin, değil mi, dedi sakin. Başımı salladım. Neden gizledin? Korktum. Gözleri doldu. Ben de korktum. Babam gibi oldum katı. Ama değişiyorum. Mirası alacaksın ama şartla, kendin ol.
Gözyaşlarımız aktı. Sarıldık. İlk kez ailemde kabul gördüm. Ama bu sadece başlangıçtı. Dışarıda toplum hala düşmandı. Mehmet'in kabulü bir kapı açtı. Miras babamın antika dükkanı ve bir miktar para bana geçti. Ama para özgürlük değildi, sadece bir basamak. Selim'le yeni bir hayat kurmaya karar verdik. Atölyesini genişlettik, ben mimarlık yaparken o resimlerine devam etti. Birlikte Beyoğlu'nda küçük bir daire tuttuk, boğazı gören ama mütevazı. Sabahları kahvaltıda simit ve peynir yer, hayallerimizi paylaşırdık. Bir gün evimizi tasarlayacağım, derdim. O güler ve duvarlarını resimlerimle dolduracağım. Aşkımız derinleşti. Hafta sonları adalara kaçar, bisiklet sürerdik. Deniz havası özgürlüğümüzü hatırlatırdı. Selim bana Lubunca öğretti, o gizli dil, eşcinsellerin kodu. Queer olmak, direnmek, derdi. Ben öğrenirdim, gülerek. Toplumun baskısı hala vardı, haberlerde Pride yürüyüşleri yasaklanır, polis hamamları basardı. Ama biz, küçük zaferlerimizi kutlardık. İşimde yükseldim. Firma büyük bir proje verdi, Boğaz'da bir otel restorasyonu. Başardım, patronum övdü. Para kazandım, ilk kez kendi paramla bir şeyler aldım. Selim'e bir saat, klasik bir model. O da bana bir portre yaptı, gözlerimde umut dolu. Ama çatışma içten geldi. Mehmet, mirası verdikten sonra değişmedi tam. Bir aile yemeğinde, Tuncay, o Selim. Ciddi mi, diye sordu. Evet, abi. Aşk bu. Sustu ama rahatsızdı. Ayşe destekledi, bırak onları, Mehmet. Annem dua etti, Allah kabul etsin. Dışarıda daha kötüsü vardı. Bir müşteri, projemde dedikodu duydu. Senin tercihin, dedi ima ederek. İşimi riske attı. Stresim arttı, Selim'le tartıştık. Neden bu kadar önemsiyorsun, diye sordu. Çünkü hayatta kalmak için, diye bağırdım. O kırıldı, ben seni olduğun gibi seviyorum. O gece yalnız uyudum. Sabah, özür diledim. Barıştık ama yara açıldı. Sonra, ihanet vurdu. Selim'in eski bir arkadaşı, Deniz bir sanatçı atölyeye geldi. Onları gördüm, gülüşürken. Kıskandım. Kim o, diye sordum. Sadece arkadaş, dedi. Ama içimde şüphe büyüdü.
Bir hafta sonra telefonuma mesaj geldi, Deniz'den. Selim seni hak etmiyor. O, benden ayrılmadı tam. Yalancı mı? Kontrol ettim, Selim'in telefonunda mesajlar buldum. Eski sevgilisiyle görüşmeler, Tuncay bilmesin. Kalbim parçalandı. Konfrontasyon, neden yalan söyledin, diye sordum. Gözyaşları aktı onda, korktum, Tuncay. Senin ailen, toplum. Deniz'le konuştum, teselli için. Ama yalan mıydı? Güvenim sarsıldı. Kaçtım, Beyoğlu sokaklarına. Yağmur yine yağıyordu. Bir hamama girdim, buhar arasında kayboldum. Orada bir adam yaklaştı, nazik ama yabancı. Reddettim. Dönüşte Selim bekliyordu. Git, dedim. Hayır, dedi. Seni seviyorum. Tartıştık saatlerce. Sonunda affettim ama iz kaldı. İş projem bitti, başarıyla. Para kazandım ama mutluluğum eksikti. Mehmet aradı, tebrikler, kardeş. Gurur duyuyorum. Umut verdi. Ama Selim'le aramız gergindi. Bir gece, belki ara verelim, dedi. Kalbim durdu. Neden? Baskı çok. Belki Deniz haklı. İhanet, tamdı. Kapıyı çarptı, gitti. Yalnızdım yine. İstanbul, dev bir canavar gibi sardı beni. Geceyi sokakta geçirdim, İstiklal'de. Sabah, karar verdim, kendi servetimi yaratacaktım. Mirasla yetinmeyecektim. Selim'in gidişi bir fırtına gibiydi. Atölye boş kaldı, portrem duvarda asılı, gözleri suçluyordu. Gözyaşlarım aktı ama silip attım. Yeter, dedim kendime. Sen Tuncay'sın. Güçlüsün. O gün, istifa ettim firmadan. Kendi mimarlık büromu açacaktım, küçük ama benim. Miras paramı kullandım, Beyoğlu'nda bir dükkan kiraladım. Adı, Boğaz Rüyaları, hayallerimin yansıması. İlk müşterim, tesadüf eseri Mehmet'in bir arkadaşıydı. Bir ev tasarımı istedi. Başardım, modern ama Türk motifli mozaikler, ahşap oymalar. Övgüler aldı. İşler çoğaldı, kafeler, butikler. Para akmaya başladı. Ama geceleri Selim'i özlüyordum. Telefonuna yazdım bir kez, neden? Cevap yok. Deniz'le miydi? Kalbim acıyordu.
Ailem destekledi. Annem ziyarete geldi, çay getirdi. Oğlum, güçlü ol. Baban da öyleydi. Mehmet, büroya uğradı, başardın, Tuncay. Gurur duy. Ayşe, Selim'i unut. Daha iyisi var. Ama unutmak zordu. İstanbul'un kalabalığında, onun hayaletini görürdüm her köşe başında. Bir gün, bir proje için adalara gittim. Orada bir galeride Selim'in resmini gördüm. Sergi açılışı. Gittim, kalabalığın arasında onu buldum. Yanında Deniz yoktu. Tebrikler, dedim. Gözleri doldu. Tuncay. Özledim. Konuştuk saatlerce. Deniz'le bitti, dedi. Sadece korktum. Senin için değil, kendim için. Affettim mi? Hayır, ama dinledim. Bürom başarılı, dedim. Kendi servetimi yarattım. Gururlandı, biliyordum. Ama güven dönmedi. Ayrı kaldık. İşim büyüdü, bir ortak buldum, eski sınıf arkadaşı Emre, heteroseksüel ama anlayışlı. Birlikte büyük bir proje aldık, bir L G B T dostu kafe, gizli ama güvenli bir mekan. Emre, cesur, dedi. Ama doğru. Açılışta kalabalık toplandı, queer topluluğu, Lubunca konuşanlar. O gece özgür hissettim. Ama K O Tro geldi. Mehmet tekrar hastalandı stres yüzünden. Hastanede Tuncay, vasiyetimi değiştirdim. Her şey senin, dedi. Şok oldum. Neden? Çünkü anladım. Aşk, mirastan değerli. Gözyaşları aktı. Ama o gece Mehmet öldü. Ani bir kriz. Cenazede aile dağıldı. Annem bana sarıldı, oğlum, sen varsın. Yas tutarken Selim geri döndü. Kapıma geldi, yağmurda. Yalnız değilsin. Sarıldık, ağladık. Aşkımız, küllerinden doğdu, daha güçlü, daha gerçek. Ama toplum hala düşmandı. Bir gazete, büromu yazdı, eşcinsel mimarın yükselişi. Tepkiler yağdı, tehditler, iptaller. Korktum. Selim, kaçalım mı, diye sordu. Hayır, dedim. Savaşacağız. Tehditler arttı. Büromun camına taş atıldı, telefonlar susmadı. Polis geldi, dikkat et, dedi. Ama pes etmedim. Emre ile projeleri koruduk, sadık müşteriler kaldı. Selim, yanımda, resimlerini sattı, gelirimizi paylaştı. Birlikte bir dernek kurduk, gizli, queer gençlere destek. Hamam toplantıları, sanat atölyeleri. İstanbul'un alt katlarında bir topluluk doğdu.
Annem şaşırdı ama kabul etti. Torun yok ama mutluluğun var, dedi gülerek. Ayşe nişanlısıyla geldi, sizi destekliyoruz. Aile yeniden doğdu. Miras artık önemsizdi. Kendi servetimi yaratmıştım, para, evet, ama asıl özgüven, aşk. Bir yıl sonra, Boğaz'da bir ev açtık benim tasarladığım, Selim'in resimleri duvarlarda. Düğünümüz yoktu, resmi değil ama bir tören, arkadaşlar, martılar şahit. Öpüştük, dalgalar alkışladı. Hayat mükemmel değil. Hala korkular var, yasalar değişmedi. Ama biz değiştik. Tuncay, o yağmurlu günden beri, bir adamdan bir efsaneye döndü. Ailem mirastan mahrum bıraktı ama ben kendi servetimi yarattım, kalbimin servetini. Selim'le her sabah uyanırız. Seni seviyorum, der. Ben de, derim. İstanbul, tanığımız sonsuza dek.